Herkese yeniden merhaba ve haftalık alışveriş videosuna hoş geldiniz. Evet, her zamanki marketimize geldik uzun zamandan sonra. Biraz sonra alacağımız pizza hariç bu bir diyet alışverişi. İlk olarak bir limonla başlayalım. Limonların yerini değiştirmişler. Şöyle dörtlü buldum. Hemen elime atar atmaz. Bunlar da beş yüz gramlık limon yüzde yirmi indirim varmış. Normalde bir yirmi beş, şimdi doksan dokuz sent alıyoruz. Yani bu da diyete dahil değil ama bir tane de bundan alıyoruz. Şöyle iki kiloluk patates. Şöyle yine Speisekartoffeln cinsinden. Bunun da paketi iki yirmi dokuz, kilosu da bir on beşe geliyor. Evet, iki tane de kabak alıyoruz şöyle büyüklerinden. Bunların da tane fiyatı olması lazım. Yok, kilo fiyatıymış. Kilo fiyatı da bir altmış dokuz. Evet, son kalan havucu da biz alıyoruz. Zaten başka da bir şansımız yok. iki kilo havuç. Bu da yüzde otuz bir indirimdeymiş. Normalde kilo fiyatı bir yirmi dokuz, şimdi seksen sekiz sente gelecek. Bu da iki kilo olduğu için tabii ki bir nokta yetmiş altı olacak. Bir tane de brokoli alıyoruz. Bir günün akşam öğle yemeği bu olsun. Yok, akşam yemeği. Bir günün akşam yemeği bu olsun. Bir gününki kabak ve e, havuç karışık olsun. İki günkü de ayran çorbası, çorbası olsun diye konuştuk. Şimdi bir tane de bundan alıyoruz. Bunun da fiyatı bir kilosu iki doksan sekiz. E, bu da galiba bir kırk dokuza gelecek. Evet, beş yüz gram. Bu güzel. Bu kabaktan ben iki tane daha alayım. İki gün olacak çünkü. Evet, ara öğün içinde dedik ki en tok tutacak ne olabilir? Muz. Bundan alıyoruz. Bu zaten bir kurabiye yapacağız. Ona da lazım. Bunun da kilosu bir doksan dokuzdan bir kırk dokuza düşmüş. Avokado alacaktım. Sadece bu normal görünüyor. Şu bayağı yumuşak. O yüzden bunu almayacağım. Bir de çeyrek avokado var. Ee, kahvaltılar o yüzden bunun da tanesi bir on birmiş. Tabii ki diyet demek bol bol marul demek. Böyle ikili marullardan beş tane alıyoruz. Bu da güzelmiş. Şöyle beş tane aldık. Bunu da hemen fiyatına bakalım. Sanırım buradaymış fiyatı. Diğer tarafa baktım önce. Bunun tanesinin fiyatı bir on dokuz. Evet, tabii ki olmazsa olmaz salatalık ve şansımıza bu salatalıklar yüzde elli indirimdeymiş. Bunların tanesini yetmiş dört sent alacağız. Eğer bundan alacak olsaydık da bu üçü de bir euroya, daha doğrusu yani tanesi bir euroya gelecekti. Ama bunu almak çok daha avantajlı, yani de kağıt ambalaj. O yüzden biz bundan dört paket aldık. Bir de dedik ki maruldan bir tane daha alalım. Çünkü sabahları da marul ekstra yenecek. Yani toplamda altı tane aldık.
Normalde hep bunlardan alıyorum biliyorsunuz. Hem de hani saklaması da daha kolay ve daha böyle açıldığı zaman hepsini yemek zorunda hissetmiyorsun. Ve bunların da tanesi yetmiş beş sent. Ama bu sefer dedik ki bol bol tüketeceğimiz için gazi olsun. Şunlardan bir deneyeceğiz. Daha önce yemiştik diye hatırlıyorum. Bundan da iki tane aldık. Bunun da tane fiyatı yani kilosu iki kırk dokuza geliyor. Bir süredir Türkiye'de olduğumuz için galiba bunların indirim zamanını kaçırdık. Ee, gelecek haftada üç gün en az ton balığı yeriz gibi duruyor. O yüzden iki kişiden altı tane alacağız. Bunun da tanesinin fiyatı bir altmış dokuz. Ve iyi bir ton balığı istiyorsanız her videomda söylüyorum. Netto'daki bu zeytinyağlı olanı gerçekten çok iyi. Dardanel tadı var yani. Tabii ki peyniri de alıyoruz çünkü listemizde var. Şöyle mozzarella dedik deneyelim diye. Çünkü e, buradaki beyaz peynire bakınca bunun kalorisi az bile kalıyor. Daha masum kalıyor. En azından da iyi hissettirecek bir şey olsun. Bunun da yüz gram iki yüz otuz dört kaloriymiş. Bu zaten e, galiba süzülmüşü yüz yirmi beş kalori. O yüzden çok bir şey yapmaz. Şöyle iki tane bundan alacağız bir hafta için. Ve iki tane de aynı şekilde şu Patros'un peynirinden alacağız. Bunlardan hatırlarsanız böyle indirimdeyken bayağı alıyordum ama şimdi hiçbir peynir stoğumuz kalmadı. O yüzden bunlardan aldık. Şimdi öğlenleri et var menüde. O yüzden e, Mert böyle bir pakette döner tercih etti. Çünkü kolay olsun diye bir yandan da çalıştığımız için. Onun aldığının fiyatı iki yetmiş dokuz ama ben bunu pek sevmiyorum. O yüzden ben de tavuk göğsü alacağım birazdan. Şimdi böyle hindi füme de var tabii ki diyet listesinde. O yüzden şunu da devirmeden bir tane de bundan alacağız. Hem de denemek için emin olamadım. İkişer dilim yiyeceğiz galiba. Eğer güzelse hafta içi gelip bir tane daha alabilirim. Bunun da ya da iki tane alayım. Severiz ya da sevmesek de yiyeceğiz diyebiliriz. Bu hindi füme yani dolayısıyla. Ee, tanesi bir kırk dokuzdan doksan dokuz sente düşmüş. İki tane aldık bundan. Burada da diyet listesinde ya bundan yiyebiliyorsunuz ya da çeyrek avokado. Avokado bir tane olduğu için iki günde, üç günde bundan yiyeceğiz. Bakın ne buldum. Yine Yankee Candle buldum ve üç yüz kırk gramını ne kadara bulduğuma inanamayacaksınız. altı doksan dokuz. Pamuk kokuyor. O kadar iyi ki, o kadar temiz ki. Bayıldım. Tabii ki iki tane kalmış. Hemen bunu da alıyorum. Çünkü ne zaman Yankee Candle bulsam mutlaka alıyorum buradan. Gerçek mağazasına, yani kendi mağazasına gittiğim zaman bu fiyata değil bulmak, bunun iki katına bile zor buluyorsunuz bunu. O yüzden bulduğum anda direkt kapıyorum. Öğlenleri dediğim gibi et var. O yüzden şöyle bir köfte aldık. Pardon, kıyma aldık. Köfte yapacağız. Bunun fiyatı da dört yetmiş dokuz. Mert de kendi hakkını bu etten yana kullanmak istedi. Ben de dönerin yerine kendime böyle Tavuk göğsü alacağım. Böyle dümdüz tavuk göğsünü çok seviyorum. Çoğu insan sevmez ama ben bayağı seviyorum. üç gün ton balığı, iki günde bundan yesem tamamdır bence salatayla birlikte. Şöyle aldım. Bunun da besin skoru A'ymış. Bir de tabii ki yumurta da var diyet listesinde. O yüzden bir tane de bundan alıyoruz. Böyle organik yumurta. Bunun da fiyatı üç on dokuz. Ne almayı unuttuk? Yani burayı direkt pas geçince böyle yanında abur cubur reyonu olduğu için yulaf almayı unuttuk. Evde hiç yulaf kalmadı. O yüzden iki paket alıyorum şimdilik. Tanesinin fiyatı da yetmiş dokuz sent. İki çeşit yulafı var Netto'nun. Bu tam yulaf. Şöyle göstereyim. Belki ilk defa denk gelmişsinizdir bu videoya. Şöyle tam yulaf ama ben her zaman şöyle hafif öğütülmüş olandan alıyorum. Bence çok daha iyi oluyor. Bundan iki paket alıyorum. Dediğim gibi fiyatı yetmiş dokuz sent. İkisinin de fiyatı aynı. Şöyle pastacı reyonuna geldik. Hem çiğ e, fındık hem öğütülmüş şöyle hem de içine de birazcık tanesinden koyarız diye. Sadece fındıklı yapacağız çünkü bir fit kurabiye tarifi var. Kaju veya badem almayacağımız için sadece fındık kullanacağız. Ee, tabii ki ölçüsü kadar. Bunların da tanesi e, tane olunca yani şunlar iki yirmi dokuz. Bu öğütülmüş de indirimdeymiş. Galiba bir elli dokuza gelecek. Çünkü biz e, uygulamayı da kullanacağız. Ama uygulama olmasaydı da bir yetmiş dokuza gelecekti. Evet. Bazı diyet alışverişleri yapıldı ama diyete yarın başlanacak. Fiyatı da dört altmış dokuz. Evet, bir tane ceviz almamız gerekiyordu. Evde ceviz de kalmadı. Şöyle küçük paket alıyorum. yüz elli gram. Bunda fiyatı iki on beş. Ve kuru meyve bulamadım. O yüzden almayacağız. Ve ev alışverişimiz şimdilik bu kadar. Edeka'dayız. Böyle kabaklar buldum. Ve kabak alacağız. Çok güzel. Bir iki tane alacağım. Hem dekorasyon olarak kullanırız. Hem de sonrasında yeriz. Bunların da tanesinin fiyatı iki kırk dokuz. Evet, şimdi de Lidl'dayız. Haftanın son durağı olarak kestane çıkmış. Şimdi kestane alıyoruz. Bunun da yüz gramı doksan dokuz sent. Bir de hazır buraya gelmişken yine şu biberlerden bulduk. Bunlar da Türkiye'den geldiler. Gelmişler yani. Bunların paketinin tanesi bir doksan dokuz. Bir tane de bulmuşken mısır alıyoruz böyle ikili. Bunların da mevsimi artık bitmek üzere. Bunların da ikili fiyatı bir yetmiş dokuz. Nescafe'nin onlu kahvesini iki doksan dokuza bulmuşken alıyorum iki paket. Yani Nescafe'nin en güzel hali diyebilirim bunun için. Kapsül kahve ve gerçekten öneririm. Eğer kapsül kahve kullanıyorsanız. Bunlardan iki tane alıyorum şimdi. Fiyatı da üç altmış dokuzdan iki doksan dokuza düşmüş. Hatta bir seferde şundan da alalım. Bu da yeni çıkmış galiba. Bu da sonbahar.
Şöyle. Bunu da denemek için alıyorum şimdi. Bu da beşmiş sertlik derecesi. Güzel olabilir. Bunda da e, tatlı bisküvi ve mısır gevreği notaları varmış. Güzel olabilir bu da. Brezilya için şöyle almaya karar verdim. İki tane. Bunlar da on sekizde yeni çıkmış. Bunun da fiyatı dört elli. Bunun tane fiyatı çok daha uyguna geliyor. O yüzden bunu almak çok daha mantıklı. Ama o biraz önceki sonbahar için olanı burada olmadığı için normal alıyorum. Tamam, bir tane de Dove'un bu ikili hem duş jeli hem de vücut losyonundan alıyorum. Böyle bir hediye paketi, e, kutusunda. Bunun da fiyatı beş altmış dokuzdan beş kırk dokuza inmiş ama şimdi baktım D M'de zaten normal fiyatlarının ikisi bundan çok daha fazla, o yüzden bu iyi bir fiyat.